Merhaba sevgili gençler. Kimyasal türler arası etkileşimin sınıflandırılması konusu ile karşınızdayız. Öncelikle kimyasal türler arası etkileşimlerin nasıl oluştuğuna bir bakalım. Aralarında belirli bir uzaklık bulunan iki kimyasal tür birbirlerine yaklaştıklarında kimyasal türlerin elektron bulutları ile çekirdekleri arasında elektrostatik itme ve çekme kuvvetleri oluşmaya başlar. Modelimizde gördüğünüz gibi gençler, iki atomumuz var. Atomumuzun çekirdekleri ve yörüngelerdeki elektronları görüyorsunuz. Çekirdekler birbiri aralarında birbirlerine itme kuvveti uygulayacaklardır. Elektronlar da aynı şekilde birbirlerine itme kuvveti uygulayacaklardır. Çünkü çekirdeklerin her ikisi pozitif yüklü, elektronlar negatif yüklü. Ancak çekirdekler ve elektronlar ise birbirlerine çekme kuvveti uygulayacaklardır. Aynı yükler birbirlerini iterken zıt yükler birbirlerini çeker. Şu model üzerinde de incelediğimizde gençler görüyoruz. Çekirdeğimiz pozitif yüklü, elektronumuz negatif yüklü, birbirini çekecektir. İki çekirdek pozitif yüklü olduğundan dolayı birbirini itecektir. İki elektron da negatif yüklü olduğundan dolayı birbirlerini iteceklerdir. Kimyasal türler arasında gerçekleşen bu etkileşimlerde eğer çekme kuvvetleri itme kuvvetlerinden daha etkinse güçlü etkileşimler oluşur. Çekme ve itme kuvvetleri farkı az ise, az olduğu durumlarda daha doğrusu zayıf etkileşimler oluşacaktır gençler. Şimdi güçlü etkileşimleri ve zayıf etkileşimleri kendi içlerinde inceleyelim. Birbirine yaklaşan kimyasal türler arasında çekme kuvvetlerinin itme kuvvetlerinden daha etkin olduğu güçlü etkileşimlerde, biz bunu burada da görmüştük. Biz bu etkileşimleri aynı zamanda kimyasal bağda diyoruz. Yani kimyasal bağ oluşumunu güçlü etkileşimler sağlıyor. Bu etkileşimler maddenin kimyasal özelliğini belirler. Zayıf etkileşimlerde ise birbirine yaklaşan iki tanecik arasında oluşan itme ve çekme kuvvetlerinin farkı çok azdı. Bu durumda zayıf etkileşim oluşuyordu. İşte biz bu zayıf etkileşime aynı zamanda da gençler fiziksel bağ diyoruz. Maddenin erime, kaynama gibi özelliklerini zayıf etkileşimler belirliyor. Hemen bir soru ile konumuza devam edelim gençler. Sorumuzda diyor ki atom çekirdeği ile elektron bulutu arasında çekim oluşur. Kimyasal türler bağ oluştururken çekirdeğe en uzak elektronlar katılır. Çekme kuvvetlerinin itme kuvvetlerinden etkin olduğu durumlarda kimyasal bağ oluşur. Yargılarından hangileri doğrudur? İlk yargımıza baktığımız zaman Kimyasal bağlar oluşacağı zaman, kimyasal diye sınırlamayalım. Bu kuvvetler oluşacağı zaman gençler atom çekirdeği ile elektron bulutu biri pozitif biri negatif yüklü olduğu için ikisinin arasında bir çekim oluşuyordu. Bu yargımız doğrudur. Kimyasal türler bağ oluştururlarken çekirdeğe en uzak elektronlar katılır. Evet, çünkü bir atomda gençler şöyle düşünelim. Atomumuzda şurada çekirdeğimiz olsun. En dış yörüngedeki elektronlara uygulayacağı çekim az olduğu için bağ yapımına son yörüngelerdeki elektronlar yani değerlik elektronları katılır. İkinci yargımız da doğrudur. Çekme kuvvetlerinin itme kuvvetlerinden etkin olduğu durumlarda kimyasal bağlar oluşur. Evet, az önce de görmüştük gençler. O halde yargılarımızdan üçü de doğrudur. Cevap şıkkımız E olacaktır. Bir örneğimiz var gençler. Örneğimizde su moleküllerinin hem atomları hem de moleküller arasındaki bağları gösteriyor bize. Suya H2O'ya baktığımız zaman hidrojen ve oksijen arasında güçlü etkileşimler oluşur. İki su molekülü arasında ise zayıf etkileşim oluşuyor gençler. Biz bunu şöyle genelleyecek olursak güçlü etkileşimler atomlar arasında, zayıf etkileşimler moleküller arasında görülür diyebiliriz ama bu çok genel bir yargı oluyor. Çünkü soygaz atomları arasında da zayıf etkileşimler görülüyor. O yüzden bu yargıya genellikle diyebiliriz. Biliyorsunuz soygazlar bileşik oluşturmuyorlardı. Son yörüngelerindeki elektronlar doluydu. O nedenle soygaz atomları arasında atomlar arasında olmasına rağmen zayıf etkileşimler görünür. Hani şöyle genel bir yargı olarak aklımızda kalsın diye yazdık. Bir sonraki sayfamıza bakalım. Burada sorularımız var yine gençler. Sorularla konularımızı pekiştirelim. Aşağıdaki etkileşimleri sınıflandıralım diyoruz. Bakalım su bileşiğinde, H2O bileşiğinde H2O'lar arasında atomlar arası, moleküller arası güçlü zayıf etkileşim, fiziksel kimyasal bağ olarak sınıflandırma yapacağız. Şimdi burada moleküller arası bir bağ görüyoruz. Çünkü bileşikte H2O'lar arası demiş bize. O zaman buraya moleküller arası diyeceğiz gençler. Moleküller arasında zayıf etkileşimlerimiz oluşuyordu. Fiziksel mi kimyasal mı? Zayıf etkileşimlerde fiziksel bağ oluşuyordu. Bunu az önce görmüştük. Yazalım. Oksijen gazında oksijen atomları arasında, atomlar arasında görülüyor. Burada bağımız. Hemen yazalım. Güçlü mü zayıf mı? Atomlar arasında olduğu için güçlü etkileşimdir diyoruz. Güçlü etkileşimlerde hangi bağ türümüz oluşuyordu? Kimyasal bağ türümüz oluşuyordu. Argon gazı tanecikleri arasında çocuklar, bu da atomlar arasındadır.
Ancak argon bir soy gazdır. Bu nedenle atomlar arasında zayıf etkileşim görülür. Zayıf etkileşim görüldüğü için de oluşan bağ fizikseldir diyeceğiz gençler. Kalsiyum oksit bileşiğinde kalsiyum ve oksijen arasında yine burada iyonlar arasında bir etkileşim soruluyor. İyonlar arasında deriz ya da atomlar arasında da diyebiliriz. Biz genel itibariyle atomlar arasında diyelim. Etkileşimimiz güçlü etkileşim yine. Bağımız ise güçlü etkileşim olduğu için kimyasal bağ diyeceğiz. Demir metalinin tanecikleri arasında yine atomlar arasında olacak gençler. Atomlar arasında olduğu için güçlü etkileşim olacak. Güçlü etkileşimlerde kimyasal bağlarımız oluşur diyeceğiz. Biz kimyasal türler arası etkileşimi iki bölümde inceleyeceğiz gençler. Güçlü etkileşimler ve zayıf etkileşimler diye. Güçlü etkileşimleri kendi arasında 3 gruba ayırıyoruz. Bu birincisi iyonik bağ, ikincisi kovalent bağ, üçüncüsü de metalik bağımız. Zayıf etkileşimleri de kendi arasında iki gruba ayıracağız. Van der Waals bağları ve hidrojen bağı olmak üzere. Van der Waals bağları kendi arasında yine 3 gruba ayrılacak. Dipol dipol, iyon dipol, indüklenmiş dipol etkileşimleri diyeceğiz. İndüklenmiş dipol etkileşimlerini de yine kendi arasında 3'e ayıracağız gençler. İyon indüklenmiş dipol, dipol indüklenmiş dipol, London etkileşimleri diyoruz. Bunun açıklaması da indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi olacak. Evet, yine bir soruyla konumuzu pekiştirelim. Aşağıdaki etkileşimlerden hangileri zayıf etkileşimdir diyor. Şu sorumuz çıkmamış, şöyle alayım. Aşağıdakilerden hangisi zayıf etkileşimdir diyor. Hemen bakalım. Az önce burada da gördük çocuklar. Sayfamızı geri alalım şöyle yanımıza. İyonik bağdan bahsediyor. İyonik bağ güçlü etkileşimlerdeydi. Metalik bağ güçlü etkileşimlerde. Hidrojen bağı zayıf etkileşimlerde gençler. Van der Waals bağları demiş. Zayıf etkileşimlerde görüyoruz. Kovalent bağı güçlü etkileşimlerde görüyoruz. Bizden zayıf etkileşimleri istediğine göre zayıf hatta yanlarına yazalım. İyonik bağ güçlü, metalik bağ güçlü etkileşim, hidrojen bağı zayıf, Van der Waals bağları zayıf etkileşim, kovalent bağ güçlü etkileşim. O halde bizden istenen sorunun cevabı 3 ve 4 olacak. Bakıyorum cevap şıklarımda C şıkkını işaretliyorum gençler. Aşağıdakilerden hangisi element molekülleri arasında oluşan, şu sorumuzu alalım şöyle, arasında oluşan zayıf etkileşimdir diyor gençler. Bizden istediği element molekülü neydi gençler? Aynı atomdan oluşmuş molekül grubunu arıyoruz biz.
A şıkkımıza baktığımızda farklı atomlardan oluşmuş bileşiklerimiz var. Bu bileşikler arası. Bu da aynı şekilde yine bileşikler arası. C şıkkımız da yine bileşik molekülleri arası. D şıkkımıza geldiğimizde bakıyoruz aynı atomlardan oluşmuş element molekülümüz var burada gençler. Demek ki bizden istenen cevap D şıkkı olacak ama biz E şıkkına da bakalım. Argon atomik yapıdadır. Bir element molekülü değildir. O nedenle bunu da eliyoruz ve doğru cevabımız D'dir diyoruz gençler. Evet, bir başka soruya bakalım. Bu soruda hidrojen bromür molekülleri arasında bir model gösterilmiş ve bu modelde çizgi çizgi ile gösterilen etkileşim ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur deniliyor. Bakalım, atomlar arasındadır, zayıf etkileşimdir, fiziksel bağdır. Hidrojen bromürün şurada sanki atom olarak görülse de gençler, bu atomlar arası bir bağ değil, moleküller arası bir bağdır. O yüzden birinci yargımız yanlıştır. Zayıf etkileşimdir diyor. Evet, moleküller arasında görüldüğü için zayıf etkileşimdir. Biz zayıf etkileşimlerde fiziksel bağ oluştuğunu biliyoruz. O nedenle üçüncü yargımız da doğrudur diyoruz. Ve şıklarımız arasında baktığımızda doğru cevabımızın 2-3 olan C şıkkı olduğunu işaretliyoruz gençler. Bir sonraki videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın, iyi çalışmalar diliyorum hepinize.